Elazığ Belediyesi Kürsübaşı Gençlik Korosu ve Halk Oyunları ekibi musiki toplulukları konseri düzenledi.
Elazığ Belediyesi tarafından kültür sanat etkinlikleri kapsamında musiki toplulukları konseri düzenlendi. Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, kamu kurum müdürleri, S T K temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Konser Elazığ Halk Oyunları ekibinin oyunuyla başladı. Koro şefi Tuna Bozkurt yönetiminde sahne alan Elazığ Belediyesi Kürsübaşı ve Gençlik Korosu ekibi izleyicilere Elazığ türkülerini yorumladı.